Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi Beyin Omurga Cerrahisi Anabilim Dalı olarak nöroşirurji alanında sadece ülkemizin değil, dünyanın önde gelen, öncülük yapan e, departmanlarından birini oluşturduğumuza inanmaktayız. Oluşturduğumuz bu beyin omurga cerrahisi sisteminin ilk özelliği otuz bini aşan cerrahi tecrübemiz. İkinci özelliği yarının hastalarına da hizmet veren laboratuvarlarımız ve bu laboratuvarlarda üretilen bilimsel yayınlar ve patentler. Üçüncüsü ise sağlam temellere dayalı asistan ve doktora eğitim programlarımızdır.
BAU N R Ş ailesi olarak son teknolojik donanıma sahip ameliyathanelerimizde yılda ortalama sekiz yüz omurga ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Bel boyun fıtıkları başta olmak üzere omurga, omurilik tümörleri, skolyoz ve kamburluk, omurga yaralanmaları ve çocukluk çağında görülen tüm omurga problemleri kliniğimizde başarılı bir şekilde tedavi edilmektedir.
Bölümümüze ait laboratuvarlarda yapılan beyin ve omurga konulu araştırmalar birçok uluslararası toplantıda sunulmuş, birçok bilimsel dergilerde yayınlanmış, hastaların yaşamına yön verecek yeni tedaviler geliştirilmesinde önemli rol oynamıştır.
Teknolojinin beyin cerrahisiyle birleştiği bir yer olan fonksiyonel cerrahi bölümünde hastalarımıza stereotaktik biyopsi, epilepsi cerrahisi ve hareket bozuklukları tedavisi yapmaktayız. Yapmış olduğumuz makaleler, araştırmalar ve doktorlarımıza verdiğimiz eğitim sayesinde Center of Excellence yani mükemmeliyet merkezi ödülünü almış bir bölümümüz.
Yüksek teknolojik cihazlar ile sağladığımız altyapımızla ameliyatlarımızı sürdürmekteyiz. Ameliyathane M R'ı, nöronavigasyon ve ultrasonu rutin şekilde kullanmaktayız. Tıbbın ve bilimin en zirve noktalarından biri olan Gamma Knife ışın cerrahisini sekiz bini aşkın hasta tecrübemizle uygulamaya devam etmekteyiz.
Nöroanestezi ekibi olarak ileri tıp teknolojilerini kullanmaktayız. Hastanın uyanık ameliyat edildiği yöntemlerle fizyolojik monitorizasyon, genel anestezi altında ise intraoperatif M R kullanarak anatomik monitorizasyon yapmaktayız. Bu ileri tıp teknolojileri sayesinde hasta güvenliğini üst düzeye taşıyan bir ekiple çalışmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
BAU N R Ş, uluslararası alanda önemli bilim kurumlarının eğitim merkezi olma hakkını elde etmiştir. BAU N R Ş, İGAS Uluslararası Omurga Cerrahisi Kurumu'nun eğitim merkezi olmuş, Gamma Knife hareket bozuklukları cerrahisinde de eğitim verebilme akreditasyonu elde etmiştir. Yayın sayısı açısından Beyin Omurga Cerrahisi Departmanımızın üyeleri toplamda yıl başına on iki bilimsel yazı eşiğini son on yılda aşmıştır.
Günümüzde çok sık karşılaştığımız omurga ve omurilik yaralanmaları yanında, e, omurga ve omurilik tümörlerinde ve diğer tüm omurga hastalıklarında son teknolojileri de kullanarak uyguladığımız cerrahiye ek olarak özellikle rehabilitasyon gereken hastalarda kliniğimiz yürüme analizi laboratuvarında uyguladığımız testler sonucunda alınan değerlendirmeler baz alınarak kişiye özel rehabilitasyon programları uzman kadrolarımızca uygulanmaktadır.
Özetle söylemek gerekirse BAU Beyin Omurga Cerrahisi bu üstün nitelikleriyle sadece ülkemizin saygın kuruluşlarından biri değil, aynı zamanda dünyanın önder araştırma, eğitim ve tedavi merkezlerinden biri olma başarısını göstermiştir.
In closing, I would like to congratulate Professor Kılıç uh, and his leadership of Bahçeşehir Medical College and his many contributions to the world of neurosurgery. Thank you.